Yeah. He could take you all around the world. Yeah, I know he could take you places. I ain't finna take you nowhere.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle Razer kulaklığını test edeceğiz. Razer kulaklığını açacağız. Hemen şöyle ananı avradı. Açıl lan. Açıl ağzına sıçtığımını. Açıl. Nerede kalmıştık? Bir tane kutu açıyorduk az önce. Bir dakika. Nefes nefese kaldım ya kartonla. Sıçtığımının kartonu. Heh. Ters açtık, bekle. Bekle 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 bekle. Aa, Allah belanı versin. Hop şuraya koyalım. Oo lan. Değdi bu arada. Bu paraya değer ha. Ananı belanı, kaç tane kulaklık şeyi var lan. Allah. Şöyle yaparsak olur. Kartonunu şuraya koyarım bir onam. Kardeşim içinden bunun neler çıkacak ya. Ben bunları ne yapayım kardeşim, ben bir tane kulaklık eğer bilgisayara falan bağlarsınız diye.
Alacaktım.
Güzel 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 güzel. Bence alınır yani. Allah. Şöyle ne yazıyor? 5 kulaklığı var. Ses açma normal. Bildiğimiz ses açan her kulaklıkta olan çoğunlukla. Bir de girişi var. Şöyle Samsung girişi diyoruz biz buna. İçinden başka bir şey çıkmadı. Çıkmadı arkadaşlar içinden ama böyle hoş bir görüntüsü var. İçine güzel. Hemen şöyle şöyle takalım. Evet, taktık şöyle. Yani gayet güzel duruyor. Hadi bir de PUBG'de testine geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle One Man Squad Runic geç. Onun avradını. Oo. One Man Squad Runic geç oynayacağız arkadaşlar bugün. Yeni kulaklığımızla beraber. Oha, sağda dolu, solda dolu. Karşım bir silah var mı? Oo, DP. Allah belanı. Aha, yallah lo bilen. Hadi. Arkada sıkan var. Vurun ilk üç attı önüme.
Üste çıktı lan putprese bak. Haydi. Allah belanı. Allah belanı. Sıçtığım bokları. Şu AK'yi bir mermisini işleyebilsek. İçeride. Kiti basarsam. Allah be. Evet. Şuraya bir çıkalım. Karşım bu boş. Allah belanı. Hadi kardeşim evine git. Senin için oyun bitmiştir. Güzel kill sayımız var. İyi başlayamadık. Düşmanlarımız öldü. Yapacak bir şey yok. İyice azaldı. Ama bu adam böyle mantıklı oynadı ha burada. Üstten üstten böyle coverlı maverlı. Ver oğlum silahlarını. Mezarcı abi nasıl iyi oynadığını anladım arkadaşlar. Sesi çok güzel kasıyor yani. Bu kulaklık acayip güzel.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Bakın. Ben boşu boşuna acayip güzel demedim. Yani nereye sıkacağını biliyorsun bu silahta kardeş.
Bak. Adam mesela bilmiyor.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
Aha. Nasıl lan? Bana nasıl sıktı onlar? Kardeş. Hani kurşun geçirmez duvarda? Aşağıdan geliyor şurada. Evet. Haydi. Çok mantıklı oynadık. Acayip mantık. Dışarıda bir kişi var. İnşallah birinciliğimizi alırız. 16 kill. Kötü değil ama iyi de değil yani. En az 22 kill, 23 kill bekleriz yine kendimizden. Ama bu sefer birincilikle bekleriz yani, böyle kuru kuru olmaz yani. Tadı belli oldu. Sabırsız çıktık biz. Hep böyle oluyor. Ben şimdi buraya tam varıyorum. Avuk var. Hiç kullanmam. Pochinki desen gram ses çıkmıyor ya. Bak, beni oyundan çıkarttıracaklar var ya. Oyunda full bot kalamaz ya. Ben gördüm. İsmi Şekil Şukul olan insanlar. Şekil Şukullar bot değildir. Belki bu da birisi gelmiştir, bakalım bir.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım. Sözüm meclise.
Allah belanı. Heh, Aslikan. Aslikan'mış sadece kalan. Beni bir korkuttun Aslikan. Ben diyordum sıra birisi almış mı diyordum. Aslikan çıktı arkadaşlar. Seni alalım.
Helal be. Karşım drop'a mı gidiyordun ya? Kusura bakma ya, tuttum seni. <laughs> Ve 8x almış, AVM almaya geldi kardeşimiz ama kardeşim o AVM'yi kusura bakma da ben alıyorum ben. Yani şöyle çıkar AVM'yi kardeşim. Oo nasıl ama nasıl AVM alayım şöyle ben bir. Ver kardeşim, ver ver. 8x arkadaş getirdi de. Yani beni seviyormuş dedi, abim bize 8x getirelim. Gerçek mi? Nasıl bayılmıyorsunuz oğlum siz ya? Size nasıl ölmüyorsunuz oğlum? Sizi kim ölümsüz yaptı böyle? Aa bu bayılmış lan. Lan botu finishleyecek lan, puşta bak. Bekle kardeşim, sana şunu AVM çekeceğim, bekle. Hadi gel. Gel çıkar kafanı. Bakın bakın bota iyi bakın. Aa bot göstermiyor bu törese bak. Aa lan lan lan. Lan bot beni vuracak. Bekle lan, şunu deneyeceğim. Oy. Nasıl vurduk lan? Kardeşim ne haber? Gerçek mi yoksa bot mu gerçek mi anlayamadım. Lan ne oldu? Olmaz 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 olmaz. Olmaz bu. Cihazın sesli modda diyor.
Sakın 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 sakın.
Ne? Kardeşim. Ama yat aşağı yani, biliyor musun? Hadi. İşte çıksa da biz onu vursak. Aa, alan öldü. <laughs> Ya sonuncu alan ölmesi bir ayrı hoşuma gitti. 28 kilik hasarımız var. Yani yalnız One Man Squad. Güzel güzel, eğlenceliydi. Bu arada gayet eğlenceliydi. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar yorum atarsanız sevinirim bak. Yorumlarım hiç gelmiyor yani. Yorum önemli bir şey. Yani YouTube platformunda. Beni öne çıkarıyor her yorum. Yorum atmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.